Hazır gıdalarda kullanılan katkı maddeleri ve yapılan işlemlerle ilgili verilen aşağıdaki özelliklerden hangisi doğrudur? Tatlandırıcı, gıdanın pH değerini düzenlemez, tadını artırıcı, şeker oranını artırıcı etken yapar. Koruyucu gıdaların homojen görünümünü sağlamasına neden olmaz, mikroorganizmalardan daha uzun süre korunmasını sağlar. Emülgatör homojen görünümünü sağlar. Gıda boyaları daha güzel, daha renkli görünmesini sağlar. Pastörizasyon sütteki patojen sayısını hastalığa neden olmayacak şekilde azaltma işlemini yapacaktır. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Sütlere uygulanan UHT yöntemi ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sterilizasyon işlemidir. Doğru. Yüksek sıcaklık uygulanarak sterilizasyon yapılıyor. Düşük sıcaklıklarda gerçekleşmez, yüksek sıcaklıkta gerçekleşir. Bu yöntemin uygulandığı süt pastörize süte göre daha uzun ömürlü olur. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevap 1 ve 3 C. Yenilebilir yağlar olabildiği gibi yenilemeyen ancak farklı amaçlarda kullanılan yağlar da vardır. Aşağıda yağlardan hangileri yenilebilir bir yağ değildir? Riviera yenilebilir, mısır özü yenilebilir, palmiye yenilebilir, zeytinyağı yenilebilir. Ancak gres yağı yenmez arkadaşlar. Makinelerde kullanılır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Yağlarda bulunan yağ asitlerinin aşamalı olarak soğutularak dondurulması sağlanır. Yağın bulanıklığını gidermek maksadıyla yağ asitlerinin soğutulup süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucunda elde edilen yağ ne denir? Bakın burada soğutulması işlemi winterize yağ hemen aklımıza getirilmeli. Dolayısıyla cevap B seçeneği.